Merhaba arkadaşlar. Bugün OUT'a nasıl alınır, out ne için kullanılır onu anlatacağız. Out e, yasal olarak bakımdaki araç için kullanılabilir. Ancak e, yarım dakika, bir dakika, bir buçuk dakika gibi kullanabilirsiniz bunu. Bunun dışında kanuna aykırıdır out'ta kullanım. O yüzden e, araç doldururken veya boşaltırken veya bakım yaptırırken yarım saniye, otuz saniyelik, kırk saniyelik, bir dakikalık bir out'a alabiliriz. Bunun dışında lütfen kanunlara uyalım. E, şu anda ehliyet çıkık bir vaziyette out'a alacağız aracımızı. OK'ye basıyoruz. Şeyden baktım ben, telefondan. OK'ye bir sefer bastık, yazdırma araç değil. Ok tuşuyla aşağı iniyoruz. İlk giriş sürücü, birinci sürücü değil. Buralardan rapor alabiliriz. İkinci sürücü de değil. Giriş araç. OK'ye basıyoruz buradan. Giriş aracı. Out başlangıç diyor. Out başlangıca da OK'ye bastığımızda giriş kaydedildi diyor. Şu anda out'ta, şu şekilde görebiliriz. Bu yan ok tuşuyla çıktığımızda out'u görüyoruz. E peki out'tan çıkışı nasıl yapabiliriz? Şu anda bunun içinde ehliyet yok. E, ehliyeti gittiğimizde direkt de out'tan çıkış yapabilir. Out'tan çıkmak istiyorsak da ehliyet e, dışındaysa veya içinde, yani üzerinde değilse şu şekilde de çıkış yapabiliriz. Tekrar OK'ye basıp yazdırma araç değil, yazdırma sürücü değil, giriş değil, birinci sürücü giriş değil, ikinci sürücü giriş değil, giriş aracı seçiyoruz tekrardan. Out bitiş diyoruz, out bitiriyoruz, giriş kaydedildi, geri ana menüye çıkıyoruz bu şekilde.